En büyük işler, büyük hayal sahibi insanlarca başarılmıştır. William Russell. Bugüne kadar ne çok hayalin, keşkelerin ve amaçların vardı. Adım adım yürüdün geleceğe. Kendi geleceğine. Sınavlar verdin ve engelleri aştın. Hayatta zorluklar var. Her zaman vardı. Çünkü zor olmazsa imtihan olamazdı. Mücadeleyle, vazgeçmeden, bırakmadan yürüdün yoluna. Büyük bir çabayla. Bir uçurtma gibi rüzgarın gücüyle değil, o güce karşı koyduğun için yükselirsin. Zorluklar olmasaydı, ödüller de olmazdı. Ve bir gün gelir, güneş senin için bir başka doğar. Büsbütün aydınlatır dünyanı. Artık sınavlardan geçmenin, engelleri aşmanın ne demek olduğunu biliyorsun. Çünkü onlarla yüzleştin. Bazen olmaz mı diye korksan da ve bazen umutların tükense de yeniden kalktın ayağa. Bazen kendi kendine, bazense bir el tuttu umudun tükendiğinde. O ilk günkü gibi. Çünkü insan düşecek ve kalkacak. Sağlam temeller attığın, gözün gibi baktığın hayallerinin filiz verdiğini görürsün. Emeklerin değer kazanır, sen büyürsün. O günlerden bugünlere geldiğinde geleceğe bakıyor ve kendine güveniyorsun. Bir mesleğin var. Yaşam yolunda yürüyorsun. Bu yol seni büyük bir hayalin peşinden yürütüyor. Sen ve biz, hepimiz böyle geldik buralara. Artık daha cesursun. Biliyorsun ki cesur olmak öylece durmak değil, harekete geçmektir. Her hareketinle değer olacaksın geleceğe, dünyaya ve iş hayatına. Şimdi buradakiler ve on binlerce meslektaşınla kocaman bir aile oldun. Yeni bir yola çıkıyorsun. Yepyeni hayallerin var ve büyük bir gelecek bekliyor seni. Asla bu yolculukta unutma, her zaman güçlü bir omuz, bir el bulacaksın yanında. Biz olmanın gücünü duyacaksın arkanda. Sırtını güvenle yaslayacağın, bir gün bile yalnız kalmayacağın yerde hedeflerini gerçeğe dönüştüreceksin. Ailemize hoş geldin. Aydınlık geleceğine hoş geldin. Mesleğine hoş geldin. Yolun açık olsun. İSMMMO, İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na hoş geldin.